Sevgili dostlar, Emre Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre, umarım keyfiniz yerindedir. Red Dead Redemption 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Aslında geçen bölüm yapacağımı söylemiştim ama şimdi aklıma gelmişken hemen en başında ben işaretimi de koydum. Kara borsacıya bir gidelim. Üzerimizdeki değerli başka dükkanlara satamadığımız eşyaları satalım. Ondan sonra da öteki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen şu noktaya gidip bir tren soygunumuz, bir şeyimiz vardı. Onu halledeceğiz. Hemen atımızı çağıralım. Atımız zaten çok da uzakta değil. Her tarafı sis basmış durumda. Oyunun bu haline bayılıyorum.
Okay now.
Gerek gündüz gerek gece böyle sis bastığı zamanki bu görüntü beni benden alıyor.
Yeah.
<laughs> Hemen gidelim. Üstümüzdeki değerli eşyaları satalım. Gene böyle iki tane geri zekalı geçti yanımızdan. Pek önemli değil. Allah'tan çok uzak değil. Sadece görev noktasında birazcık uzaklaşıyoruz. Ama artık bu üstümüzdeki eşyalar bize yük olmaya başladı. O yüzden şunları bir an önce satalım. Galiba havada karardı zaten. Artık gece. Her taraf sis. Sis tamamen çökmüş durumda. Bildiğim kadarıyla gece kara borsacı kapatıyor. Ama adam orada. Tamam, yakaladık. Tamam, adam burada. Lily Millet'i Emerald çiftliğinde ara diye bir yan görev çıktı burada. Hemen şurada bir...
Oh, don't let old man Wagner see you wearing that.
Ha, biz bu adama şey getirmedik mi ya? At arabası, at bir şeyler getirdik biz bu adama. Yanlış mı hatırlıyorum?
Oh, you got something for me?
Evet, senin için bir şeylerim var. Neden olmasın ki? Evet, şunu bir al.
Oh, yes.
Al.
People lose these all the time.
Bir defa basmak yeterli. Güzel. Al.
Pick this up off the street, no doubt.
Bu 12 dolarmış. 2 tane var. Süper. Al bunları abi. Yılan yağı. Keskin gözü bilmem ne. Bunu ben kullanabilirim ya. Neden sana vereyim ki? Şunun üstüne gel. Görelim ne olduğunu. Jimmy Brooks tarafından Arthur'a verilmiş bir kalem diyor. Yani aslında hatırası olabilir ama
Come across a few of these myself.
10 dolar abi. <laughs> Ne yapacağım kalemi? Altın kaplama kemer tokası. 2 tane var.
Pick this up off the street, no doubt.
Hemen güle güle. O güzel. 3 tane 8 dolar. Şu anda 100 doları geçtik. Altın cep saati. Keşke daha fazlaydı.
Oh, yes.
Güzel.
People lose these all the time.
Sat abi. Mücevheri güzellik ikinci kart. Bunlar kalsın. Evet, bunlar kalabilir artık. Çok önemli değil. Şu anda başka da bir şey yok. Esas satmamız gerekenleri ve şu anda 131 dolar olduk.
Thanks for your help.
Bence gayet güzel, verimli bir alışveriş oldu diye düşünüyorum.
Okay, keep this just between us now.
Burada birini bul dedi bana.
Don't let...
Kimi bulacakmışım?
Girl?
Neyse hadi bir tane de şöyle bir yan görev yapalım ya. Hazır buradayız. Çok böyle istemiyorum ama. Çünkü bunları da yapmaya kalkarsak bu oyun bitmez.
You have any idea of the hole I'm in?
Heh.
Oh, come on! Why's it always got to be such a goddamn performance with you?
Burası.
Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
If you didn't make it this week, who's to say?
Lily, where's our money?
What?
That loan you took. It's payday.
Hadi bakalım.
I'm sorry. I don't have it right now.
Well then, I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Son of a bitch.
<laughs> Ya bak şapkam düştü ya. Ya şapkam düştü ya. Oho. Ha? Ne oldu? Hadi artık, hadi tamam yıkıl. Güle güle. Güle güle. O şapkamı düşürmeyecektin kardeş. Oo. Oo. Vay birkaç defa vurabildin ama yıkılmadı da ya. Aa biz yıkıldık lan. <laughs> Oo. Biz de bel aşağı çalıştık birazcık ama olsun. Güle güle.
All right, all right. He has all my money. I gave it all to him. Just take everything that you find on him and let's be done with this.
Benim şapkam değil mi lan bu? Hah aman diyeyim. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen hayırdır lan?
Check his pocket. You'll find something on him, I swear. He's got money on him. He has to. Please, just see.
Kimin? Bunun üstünde miymiş para?
He can't have spent all that money yet.
Ha, buna bak diyor. Bunun adamın üstüne bak diyor. Nedenin borç parası. Vay. Borç tahsil edildi. Niye bu adama veriyorsun ki sen?
Hey, you know what I do to thieves? Law'll hear about this.
Ne?
I didn't steal that. It's a debt. Damn it.
Ain't my concern, no sir.
Of. Bak şimdi olaya. Bak şimdi olaya. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel. Yahu gel.
Hey, the hell you want?
Gel lan, acıtmayacağım gel. Gel. Tehdit edeceğim sadece.
Don't run from me.
Tehdit edeceğim. Başka bir şey yok.
I won't ask again.
Don't do this.
Bir şey yapmayacağım ulan. Bana ait olanı aldım. Bu kadar.
I need to hear you say it.
No, please, no.
Bırakıyorum bak. Bak bırakıyorum.
Now, stay well away, you hear?
What did I do, huh? All right, fine. I'm out of here. Just gonna disappear.
<laughs> Neyi değiştireceğim ama benim şapkam bu. Adamın şapkasından bana ne? Tamam, tanığı etkisiz hale getirdik tehditlerimizle. Ve böylelikle tahsilatımızı yapmış olduk.
Come on, girl.
Güzel. Peki benim üstümdeki para arttı mı? Evet. Neyse. Tabii ki birazcık canımız da düşmüş. Onu da şu şekilde karşılayalım. Ama o kadar az can veriyor ki şu kraker. Yani dolmadı ama hadi doldu sayalım. Hemen haritamızda işaretimizi koyalım. Bu da muhtemelen borç tahsilatı ama artık yeter. Hemen gidelim ve şu John'la olan görevimizi yerine getirelim. Doğruca kampa. Haydi bakalım.
Hello? Please, I'm trapped.
Whoa, whoa.
Ne oldu? Aha, at üstüne düşmüş. Geldim geldim, tamam dur. Tamam dur.
My leg's all numb.
What happened?
My horse collapsed.
Tamam.
I don't know why. It's my friends.
Tuzak değildi lan bu. Yardım et ya. Niye
I'll see what I
Help?
kışkırtayım?
can do.
Aren't you going to help?
Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Hadi çıkart kendini, çıkart. Heh.
Oh, thank you.
Tamam.
Thank you.
Whoa,
You saved me.
Rica ederim, rica ederim.
sure.
Tamam, sakin ol.
Oh, that was bad.
Okay.
Sakin ol, tamam.
Oh,
Sure.
Tamam, rica ederim.
I could have been stuck here and starved or eaten.
Doğru. Doğru. Tüh, kötü olmuş, at ölmüş ya.
Oh, you poor, dumb animal.
Heh.
Oh,
Tamam mı?
what'll I tell Mildred?
Artık onu ben bilemem.
Well,
You need a ride home, ma'am?
Ay, eve götüreceğiz değil mi? Bu saatte bırakılmaz bir başına.
oh yes, mister, please. Thank you.
İnşallah yolumun üstündedir. Gel bakalım.
Do you know Valentine? I live there.
No problem.
Biliyorum biliyorum. Gel. Gel, bu saatte bırakacak değiliz biz yani. O kadar değil. Öyle şerefsiz değiliz yani. Gel. Gel bakalım. Hanımefendi. Hemen bırakayım sizi. Yolumuzun üstü sayılır. Evet, hadi bakalım.
Yeah.
Çok da beyefendiyiz ya. <laughs>
I don't normally travel this far alone, you know. I was off inquiring about a possible new line of work. I'd borrowed a friend's horse for the trip. See, my husband... Well, it's just me and my boy now, and it's hard to find work.
Ha.
I'm sure it is.
A good opportunity. That's what I'm looking for. Not much work for a woman with a boy to raise.
İnşallah bulursun.
I won't work in no saloon, but I've got sharp eyes and quick hands.
İşte.
I was hoping to get a job working as a seamstress.
O da mı olmadı?
A wealthy man said he'd pay me for the work.
Sounds promising. Also doesn't sound real.
Oh, you may be right, I suppose. He said he'd provide room and board for me and for my child. He wanted to meet me first.
Karşılığında.
I'd be careful with offers like that, ma'am.
I can't afford to dismiss offers like these, even if they do seem odd.
Just be careful is all I'm saying.
Ya senin bileceğin işte, sen yine de evet Arthur'u bir dinle, bizi de bir dinle sen yani.
I may not have another opportunity like this.
Çok, çok da
Now I'll have to pay Mildred back for her horse.
çok da iyi bir teklif değil bu.
It sure sounds like you're in a hard position.
You finding me is the only good thing that's happened to me in a long while, sir. We're close now. Just a little further.
Bir tık dışında mı? Merkezde değil o zaman evin, öyle mi? Neyse geldik zaten. Valentine'dayız şu anda. Heh, geldik.
We're here. Thank you for all your help.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Tam da merkezdeymiş.
You're a good man.
Glad I was able to help. You take care.
O altın yüzük.
Appreciate it. You be well.
Güzel. Evet, kampımıza geldik. Başımız gözümüz hala sağlam. Paramız yerinde. Soyulmadık. Başımıza bir şey gelmedi. <laughs> Şimdi artık şu görevi halledelim bakalım. Haydi bakalım.
John?
Can,
I'd get on.
Good. And you?
dökülen petrol.
Got everything we need.
Good. I think we need another man. Charles?
I'll go get him. Meet us at the wagon when you can.
Sure.
See, Arthur? Ain't that dumb.
Next time, let the wolves eat all your brain.
Göreceğiz.
Then you'll be a genius.
Heh. Oturayım mı? Yok canım. Oturmayayım. Ha, bu sonra mı çıkacaktı tekrar? Şu an bir dakika, hemen görev yerlerine bakalım. Dibimizde A, şurada bir M, Maykah'la olan bir görev var. Pekala. Şuna. Ha, o güzel, tamam. Burada yeni birileri de karşımıza çıkıyordu. Bir dakika. Şunu yapalım. Bu görev sonra galiba ya. Daha sonra tekrar bir şeyler oluyordu, çıkıyordu karşımıza sanıyorum. Evet, gidelim bir çocuk bakıcılığı yapalım bakalım. <laughs> Pekala. Aynen şurası olması lazım.
Abigail.
Hey, Arthur, come here a minute.
What is it?
Tabii. Buyur.
<sighs> Can I ask you a favor?
Tabii ki de.
Probably not.
Very funny. Would you do something with Jack? He seems kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
Why?
Tabii.
Because I'm your preferred nursemaid?
Because he likes you and, well, you know his father's useless.
Okay.
Thank you.
Birazcık mızmızlandık falan ama Jack'in yanına gidelim. Hadi bakalım Jack, gidip balık tutalım. Ne dersin? Ha, şurada oynuyor zaten kendi başına. Bizim at da leş gibi oldu ya. Jack.
What you up to?
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Playing.
Anything fun?
I guess.
You want to come fishing with me?
Fishing?
Hı?
Sure.
Gel öğreteyim sana.
It's about time that you started to earn your keep.
Okay.
Good.
Heh.
Let's go get your pole then. Now, you do have a fishing pole, don't you?
I sure do. Uncle Hosea made me one.
Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish.
<laughs> Yeah.
<laughs> Haydi bakalım. Atımız şekil şemal değiştirdi ya.
I'll mount up and...
Heh, hadi gel. Atla bakalım.
All right. Let's go then.
So, where are we going?
Just down to the river near here. You shouldn't go too far from camp.
Oh, okay.
You feeling better? I know you was a little sick.
Oh, I'm fine.
You're a brave kid.
Okey, gidelim o zaman ha.
So, just like you.
<laughs> Well, I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. Though your mama might disagree. Her and a few other women, I guess.
Çok uzakta değildi diye hatırlıyorum. Zaten şu hemen görünüyor.
What do you mean?
Şurada bir dere gibi bir şey var.
I'm just talking silly.
Oraya gideceğiz.
<laughs> Been a tough few weeks up in that snow.
I like the snow.
Yes, but not like that.
Heh.
When are we going back to the other camp?
The one near Blackwater?
Yeah.
Well, we're not. This is our spot. For now, anyway. Why?
I forgot a storybook there. We left so quick.
Tüh tüh tüh.
Well, I'm sure someone can get you another storybook.
Really? When?
Well, <laughs> we'll see.
Bunları bulup ödül kazanabiliyormuşuz bak.
Now, fish to catch first.
Tamam, burası.
All right. This looks as good a spot as any.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Jack. Hadi bakalım. Birazcık balık avlayalım.
Where should we stand, Uncle Arthur?
Down by the shore. Come on, follow me.
Hadi gel bakayım.
You show me where, Uncle Arthur.
Gel gel, tam yanıma gel.
Just by the water there, you mean?
Evet. Heh. Oltamızı alalım.
But first, we need some bait.
Yem kullanmak için tab tuşuna bas. Tamam, tak.
I'm gonna use some cheese.
Cheese?
He.
Smellier the better. Now, cast your line.
Ay balığı kaya levreği yakalamak için en iyisiymiş.
Swing the rod back over your shoulder and bring it forward in a smooth motion.
Sonra oltayı geri çekmek için, sonra oltayı atmak için tekrar bırak.
Use your wrist, not your elbow.
Ve gitti. Heh.
Like that?
That's it, good.
Aynen öyle.
All we do now, Jack, is wait for a fish to take the bait.
How do I know when I've got a bite?
Şu an daha bir şey gelmedi.
Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. But if you feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it.
Hadi. Hadi. Hadi lan.
Something's tugging at your rod, Uncle Arthur.
Heh, geldi.
Fish on the line.
I see! I see!
Yavaş yavaş sarıyorum şu anda.
You see him fighting there, Jack? That's when you gotta be careful. You'll break the line.
Tamam.
Best to wear him out first before you try to reel him in.
Hadi uğraştırma bizi.
That seems like he's taking a rest now.
Hadi uğraştırma bizi.
I'm gonna try reeling him in nice and steady.
Uğraştırma, uğraştırma. Tamam, sakin. Hadi. Hadi.
This is a great fishing spot.
Hadi.
Don't jinx it, kid.
Hadi, çok az kaldı, hadi. Tamam, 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 tamam. Ah.
You okay there?
Hop.
I think so. This is hard.
Ve aldık mı? Hop. Alan son anda tekrar çırpınası geldi. Gel buraya gel.
Why am I not catching any?
Gel buraya gel.
Just be patient.
Hoppa, yakaladık. <laughs> Peynirle balık tuttuk.
Look, Jack, it's a bluegill.
Ay balığı. Tabii ki soklu.
It's almost as small as you.
Daha sonra yeriz.
We should really throw these smaller ones back. Give them a chance to grow up again.
Ufak olanları geri atalım falan dedi de aldım gitti.
Can I take a break from fishing?
Bilmiyorum ufak mı değil mi?
I want to make something.
Okay.
Peynir yem hızlıca eline almak için E'ye basıyormuşuz.
I'm gonna pick some of those red I'll be right back.
Topla bakalım. Ben bir tane daha mı tutacağım şimdi? Pekala. Bir tane daha tutmamı istiyor. Okey. Ve bıraktım.
All right. Let's see what's biting there.
Tamam. Hadi. Hadi. Uğraştırma. Hadi. Gel artık. Hadi lan.
You gotta stick at things, Jack.
I know.
<laughs>
Fishing sure is boring, Uncle Arthur.
I know. Boring as hell.
Değil mi?
But then, something happens.
Ama rahatlatıcı galiba.
And you can get food for days.
Really?
If you're lucky. But until then, you just sit, wait,
Hadi orada biri var, tut onu.
try not to worry. It's good for you.
It's good for you?
Oltaya gelmedi lan bir daha.
I guess.
Huh.
Hadi.
What are you making there?
You'll see. It's a surprise.
Allah Allah. Gelmeyeceği tuttu bu sefer oltaya hiçbir balığın ha. Bir daha atacağız.
You still all right over there?
I'm fine.
Just want to catch one more. Then we'll call it a day.
Okey. Biraz şöyle bekleyelim.
I think you've got a bite.
Heh. Geldi.
Ah, damn it. Didn't get him.
Aa, kaçtı mı?
Uncle Arthur!
Heh. Geldi.
You've got a bite, Uncle Arthur.
Missed him. Well, that's just a part of fishing, Jack.
Ya. Olmadı ya. Heh.
Like,
Hey, look at this.
and what?
Yakalayamadık galiba.
This necklace I made.
<laughs> Tamam, bize şey yapmış, kolye
Necklace?
For Mama.
yapmış.
Sure.
Tamam, atladık oraya en azından.
What a fine young man.
Önemli olan orayı bir önce geçmekti.
And in such complex circumstances. Arthur, isn't it? Arthur Morgan?
Yes.
Who are you?
Yes, Arthur Morgan, Van der Linde's most trusted associate. You've read the files. Typical case. Orphaned street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer. Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet.
We know a lot about you.
Do you?
You're a wanted man, Mr. Morgan. There's $5,000 for your head alone.
$5,000? For me?
<laughs>
Can I turn myself in?
We want Van der Linde.
Old Dutch, I haven't seen him for months.
That's so, because I heard a guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass.
Oh, ain't that a little old-fashioned <laughs> nowadays?
Hiç duymadım. Heh, hala tren mi ya?
Apparently not. Listen, this is my offer, Mr. Morgan. Bring in Van der Linde, and you have my word you won't swing.
Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent.
Milton,
You see, I haven't done anything wrong, aside from not play the games to your rules.
spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender.
Mac Callender,
He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing. Slow, but merciful.
you enjoy being a rich man's toy, dear.
İndir lan silahını.
I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die savagely, all of you.
Oh, we're all gonna die, Agent.
Some of us sooner than others. Good day, Mr. Morgan.
Goodbye.
Enjoy your fishing, kid, while you still can.
Who are they?
I don't want to worry about no one at all.
Salla onları, boş ver.
Come on, let's pick up your things and get home.
Boş ver onları, hadi. Hadi gitmemiz lazım.
It's getting late, Jack. Your mother'll be worried. Let's head back.
Hem de bir an önce. Evet, hemen atımızı atlayıp gitmemiz lazım. Dutch'a haber vermeliyiz. Çünkü.
I don't like it here anymore.
Nereye sevmiyorsun? Gel hadi gel. Gel. Yapacak bir şey yok. Adamlar peşimizde. Kanun var, nizam var. Dutch. Oğlum sıkıntıdayız ha. Alo.
Yeah.
Why did you lie about where Uncle Dutch is?
Because, well, because those are disagreeable men, and I don't want them to hurt him.
Çünkü bazen yalan söylemek gerekir. Olay bu.
What did they mean about Mac? Is he in jail?
No, I don't think so. I hope he's just fine where he is. Like I said, don't worry about them. World is full of disagreeable men. That's why you got all of us, to protect you from folk like them.
Yani.
Now, how about that necklace you made? You still got it, right?
Yeah, I got it.
Good.
Did you like fishing?
It was okay, I think. It's a lot of waiting around.
Evet. Evet, çocuk için bence de sıkıcı bir şey ya.
It is. Yeah.
There you are. How you boys getting on?
Yes.
Great. We caught a fish, and I made you this necklace.
<laughs>
Ain't that pretty?
Ya.
Ain't I the luckiest? Did you thank Uncle Arthur?
No need. We had a good time.
What's wrong?
Nothing. Just met some folk. I better go speak with Dutch.
Okay.
Aynen aynen.
Hey, you did real fine, kid.
Thanks.
Aferin çocuk. Dutch.
We got a problem.
Ah Dutch.
What? I just met some guys out near the river. A fella named Milton, and I don't remember the other fella's name.
<laughs> Pek de önemli değil diğer adam.
Ross. Milton and Ross.
Ha, adam bizimki biliyor. Dutch biliyor.
And they are employees of the Pinkerton Detective Agency. And they know about the train, and they know we're here.
Were you followed back here?
No, they know we're near here. And they want you, Dutch. They offered me my freedom in exchange, they did.
Evet. Evet.
Why didn't you take it?
Huh. Very funny. Well, what do we do now?
I say we do nothing just yet.
Bak.
They're just trying to scare us into doing something stupid. We have turned a corner. We survived them mountains. We just need to stay calm.
Peki. Buraya yeni geldik ama gitsek iyi olurdu bence. Neyse. Görev tamamlandı. Yani bilemedim. Adamlar bizim peşimizde. Biz oyunu niye hala kaydedemiyoruz peki? Adamlar peşimizde. Ya John'la olan görev tekrar çıktı galiba. Tamam. Şimdi tekrar kaydetmeyi deniyorum. Evet. <laughs> Az önce diye kaydetmeme izin vermedi. Tam bir muamma. Şu eskilerden birinin üzerine kaydet. Ve o %18.3 olduk. Güzel. Tamam, artık peşimizde şey de var. Ajanlar da var. Oh mis, ne güzel. <laughs> Domino falan oynayamayacağım hiç. Vallahi şurada aşağıda domino oyna falan diyor. Hiç gerek yok. Ama belki oturabiliriz. Oturarak yapalım kapanışı bu sefer.
So you saw Pinkertons, did you?
Saw, met, and got the full message.
What did you think?
I think we're in real trouble, but the only way out is forward.
I know. That Blackwater business seems to have finished us.
Bitirdi vallahi.
Yani bu kampta kapanış yapmak tam bir dert ya. <laughs> Her yerde biri gelip bir şeyler söyleyebiliyor.
Nothing's more romantic.
Musallat olabiliyor. Neyse çok da yapılacak bir şey yok. Atımızı da alalım kadrajın içine ve hemen başkası salça olmadan kapatacağım. Hiç özet geçmeyeceğim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ufak bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Keyifli güzel günler dilerim. Hoşça kalın.